Bakar mısınız telefona? Hii, nasıl güzel çıkıyoruz ya. Kız.
Ay çok güzel.
Maşallah. Ne alacağız şu an hiç bilmiyorum. Çok yoruldum. Selam kızlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlogu böyle staj kıyafetlerimle açmak istedim. Eve geçiyorum. Bugün gerçekten vloglanmaya Bugün gerçekten vloglanmaya değer bir gün olacak benim için. Çünkü o kadar komik ve ikonik bir şey yaşadık ki. Yani bunu size hem anlatmak hem çekmek istiyorum. Hem de kanalımda böyle komik bir anı videosu kalsın istiyorum. Hava çok soğuk. Burnum, yanaklarım görüyor musunuz bilmiyorum ama dondum. Şimdi eve geçeyim. Size bu komik hikayeyi anlatacağım. Şimdi size dün ne olduğunu anlatacağım. Annem dün arabaya biniyor. Arabaya binerken de telefonu cebinden düşüyor. Telefonun da cebinden düştüğünün farkında değil, görmemiş. Görmeyince arabayı çalıştırıyor. Ve bir şey ezdiğini fark ediyordu ki ben ne ezdim, bir inip bakayım. Ne ezmiş biliyor musunuz? Kendi cep telefonunu ezmiş. <laughs> Yani kendi cep telefonunun üstünden geçmiş arabayla. Zaten çok eski bir telefonu vardı yani Galaxy A sekiz olması lazım Samsung. Bir sekiz yılı vardı telefonun. O yüzden o yüzden zaten bir telefon almak gerekiyordu. Ama hep erteliyordu. Bugün alırız, yarın alırız. Aman gerek yok şu an falan diye. Çünkü annem sadece telefonu alo demek için kullanıyor ve benim için alo diyor şu an hala yeterli modundaydı. Ama kesinlikle artık değişmesi gerekiyordu. Bu da bir bahane olmuş oldu. <laughs> Telefonu değiştirmek zorunda kaldı. Yani şu an telefonsuz olduğu için. Bugün annemle beraber telefon almaya gideceğiz. Önce ben bir üstümü değiştireceğim. Çünkü staj kıyafetlerimdeyim. Sonrasında annemle çıkacağız ve ona bir telefon alacağız. Ee, çok fazla model takıntısı yok. Sadece e, kamera gibi bir takıntısı da yok. Çünkü zaten çok fotoğraf çeken veya sosyal medya kullanan birisi değil. Ama yine de kötü bir kamerası olsun istemiyor. Çünkü butik düşüncemiz var. Butik düşüncemiz olduğu için de yine de kendimi de çekebileceğim, kendime uygun kıyafetleri çekebileceğim bir kamera istiyorum diyor. Bakacağız. Ee, büyük ekran olsun. WhatsApp, Instagram kullanayım, video izleyeyim. Alo desin yeterli modunda. O yüzden çok da pahalı bir şey bakmayacağız. Aslında ben yine de böyle uzun ömürlü olsun diye, çünkü ben hep iPhone kullandım. Ve altı S Plus'ım vardı benim, yedi yıl kullandım onu. O yüzden hani iPhone olsun, düşük model olsa bile Samsung'dan daha çok götürür kafasındayım. Bilmiyorum ama bu Samsung kullanmadığım için de olabilir. Annem de mesela Samsung'cu. Belki ikisi de olmaz, Oppo alırız. Çünkü kız arkadaşım annesine geçen gün Oppo almış ve annem bayılıyor telefona dedi. O yüzden <laughs> belki Oppo alırız, bilmiyorum. Bir gideceğiz, bakacağız.
Şimdi çok hızlıdan hazırlanıyorum. Hazırlanırken de bir Reels çekeceğim. Kombin Reels'ı. Yeni bir bot aldım. Hemen size göstermem lazım. Şöyle bir bot aldım. Pantolonlarla falan giymek için. Bence çok şık. Bir kere giydim zaten. Tabanı bu şekilde. <laughs> Şimdi bunun altını sileceğim ve burada hemen bir kombin videosu çekeceğim. Sonra da hazırlanıp dışarı çıkıyoruz. Tam hazırlandım. Annem geldi. Videoda size kombinimi gösteremedim ama birazdan göstereceğim. Şimdi annemle gidiyoruz. <laughs> Telefon alacağız.
Telefonunu almaya.
Anneme telefon alacağız. Çünkü canım annem telefonunu arabayla ezdiği için. Evet, gidiyoruz. Montumu asansörde giyiyorum. Şarjım da beş. Vlogu umarım bitirebilirim. Anneciğim telefonu göster. <laughs> Telefon böyle.
Arabayı üstünden geçmiş.
Telefon böyle olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız telefona? <gasps> Yine de yani şu anki telefonlarımızdan bu şekilde geç, geçsek dayanmaz bence. Hala ses falan çıkıyor bu arada. Sadece ekranı gitmiş ama tabii ki de bu telefonu yaptırmak şu an dünyanın en saçma ve e, akılsızca şey olacağı için gidip yeni bir model alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir anda farklı bir mekana ışınlandım. Bir anda. Ee, kombinim aynı. Çünkü evde kalmadım dün. Ay ben dün size annemle beraber telefon almaya giderken en son kaydı yapmışım. Bir daha da yapmamışım. Dün e, benim şarjım bitti. Annem de telefon baktık ama içimize sinmedi, bir düşünelim dedik. Bugün tekrardan çıkacağız. Yani zaten dün aslında telefon almadık. O yüzden pek de bir şey kaçırmadınız. Ee, şimdi okuldan çıktım. Kız arkadaşımla kahve içiyorum. Kahve içtikten sonra üç gibi annemle buluşacağım. Saat şu an bir. Kıyafetlerim aynı çünkü sabah okula geç kaldım. Ve dün giydiklerimi giydim yani. Kombin yapacak vaktim olmadı. Ee, zaten okula dün bu kombinlerle gelmemiştim. O yüzden problem etmedim. Ee, şimdi de kahve içeceğim kız arkadaşımla. Sonra üç gibi iki saat sonra annemle buluşacağım. Ve vloga devam edeceğim. Böyle bir bilgilendirme geçeyim dedim. Çünkü bir anda ne oldu olmayın diye. Öyle. Ay bu arada bir şey diyeceğim. Şu highlighter'ımın güzelliğine bakar mısınız? İnanmıyorum. Yüzüm ayna gibi duruyor. Beni Instagram'dan takip ederseniz e, ve TikTok'tan e, arada böyle makyaj ürünlerimi falan paylaştığım videolar paylaşmayı düşünüyorum. Orada size bunu da göstereceğim. Çok güzel. Ve çok ucuz. <laughs> Şu güzelliğe bak. Şu endama bak. Şu kazağın dökümüne bak. Şu sleek bana bak. Şu highlighter'ı. <laughs>
Safiye Soyman, Seda Sayan.
Seda Sayan abla.
Abla. Şöyle. Beni şöyle attığın fotoğrafta hiçbir şey demedin.
Ben
Gördün mü ki acaba?
görmedim ki. Göster.
Hemen.
<laughs> Bir de bana diyor ki poz kesme vloglarda. <laughs> Kamerayı açtığından beri yüz elli iki tane poz kes. <laughs>
Kız bakasım geliyor.
İşte öyle oluyor. O yüzden poz kesiyorum. Keyfime değil. Ay nasıl güzel çıkıyoruz ya. Kız.
Ay çok
Maşallah.
maşallah.
Biraz dursun, tekrar deneyeceğim, olur mu?
Tezeden kalırsak gidemeyeceğiz.
Oturuyoruz kendimize.
Olsun abi. Ne kalkıp gideceğim ama. Derse gözükmüyor ki. Ya yemin ederim şöyle olacak bu arada. Soner Hoca'nın yanına gideceğim cuma günü. Sen de geleceksin zaten. Gideceğiz, konuşacağız. Tamam ama kesin gelin derse gideceğiz zaten. Sike sike.
Şimdi kalktık. Şimdi annemin yanına gidiyorum. Asıl amacı hizmet için yola çıktım. Bakalım nasıl bir şey alacağız. Ya dün baktım ben aslında biraz internetten. Oppo falan varmış güzel. Bilmiyorum artık. Bakacağız birlikte, size gösteririm. Ne alacağız şu an hiç bilmiyorum.
Evet, gün sonu değerlendirmesi yapıyorum. Telefon almadık. Telefon almadık çünkü ım, beğenmedik bir telefon. Şu anda çok ani gelişen bir plan olduğu için baktığımız bütçedeki telefonlar bizim beğendiğimiz telefonlar değildi. Benim evde eski telefonum var. Annem şimdilik simini ona takacak. En azından bir beş altı ay onu kullanacak. Sonra kendine daha içine sinen bir model alacak. İkinci el telefon da baktık çarşıda. Ee, iPhone on bir bulduk, iPhone on iki bulduk ama e, çoğu değişenli telefonlardı ve istediğimiz gibi düzgün bir telefon da bulamadık. E, yüksek modelde şu an bakamıyoruz ani gelişen bir plan olduğundan dolayı falan derken en sonunda vazgeçtik ve açlıktan çok sinirlerimiz de bozuldu. Böyle benim başım falan dönmeye başladı. O yüzden ben de dedim gel yemek yiyelim. Alışveriş merkezindeyiz, yemek yiyeceğiz. Annem yemek alıyor çünkü ben şu an ayakta duracak kadar halim yok yani, mahvoldum. Eve geçiyoruz. Eve geçip telefonuma sim takacağız. Bakacağız. Telefon da biraz eski bu arada. Oluyor mu olmuyor mu? Bakalım, inşallah olur. Kızlar, ben evime geldim. Evimdeyim. Vallahi bugün çok yoruldum. Üstüne bir de hastalandım yemek yedikten sonra. Çok kötü oldum. Bayağı kötü oldum. Ama şu an daha iyiyim. Eski telefonumu size göstereyim mi? Şimdi çok kötü bir şey yaşadım. altı S Plus'ım. Ee, YouTube'u ilk video çektiğim zamanlar bunu çekiyordum. Anneme şimdi bunu vereceğim. Fakat e, şifremi hatırlamıyorum. Ve evde Type-C girişli e, bir, pardon, U S B girişli bir iPhone şarj aleti olmadığı için şimdi Getir'den e, iPhone şarj aleti söyledim. Çünkü bunu sıfırlamam gerekiyor anneme vermem için. Açamıyoruz. Bunu sıfırlayacağım laptopuma bağlayıp onlarla falan uğraşacağım. altı S Plus'ım pembe. Yani on bire gidip de şu anda yani on birde zaten üç yıl sonra altı S Plus gibi olacak. Yani o kadar para vermektense şimdilik bunu kullansın annem bir altı ay falan dedik. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi buna WhatsApp iniyor mu? Instagram iniyor mu? Çünkü ben bunu üç yıl önce kullanmayı bıraktım. Ve zaten üç yıl önce de bu güncelleme almıyordu. O yüzden şimdi buna bakacağım. Önce bir sıfırlayayım, bir açayım, yüklemeye çalışayım. Ona göre belli olacak. Öyle aşklarım. Bu kadardı videom. Hepinizi öpüyorum. Ben çok yorucu bir gün geçirdim. Üstüne bir de rahatsızlandım. Saat şu an on bir falan, birkaç saattir yatıyorum. Kendime gelmem biraz zaman aldı. Ama şu an çok daha iyiyim. Bununla ilgilenebilirim. Odağımı buna verebilirim. Şimdi biraz bununla uğraşacağım. Daha sonrasında uyurum.
Çünkü haftanın her günü dokuzda en geç okulda olmam gerekiyor. Gerçekten artık çok yoruldum. Çok yoruldum. Neyse. Şimdilik kaçıyorum. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.